Orman ve Genel Tarım Orman.
Orman ve Su İşleri Bakanlığı,
Evet.
ee, Tekirdağ Su İşleri ve
Orman Bakanlığı
Orman Müdürlüğü,
Müdürlüğü.
Malkara ee, on dört Kasım Avcılar ve Balıkçılar Derneği İşbirliği'ne
Evet.
doğaya keklik salmaktayız. Bizleri
Hı hı.
avcıları cani görürler, avcılar öldürücü değildir, üreticidir de.
Hı. Aynen.
Ve doğada bunları Hacısungur
Evet.
köy muhtarlığının isteğiyle halkı da dahil
Evet.
doğaya salıyız ve bunlar süne keklik için.
Evet.
İnşallah bu süne ilaçlarından kurtulacağız bunlar ürediği zaman.
İnşallah. Oldu, sağ ol.
Yeter.